Mahzenli Ali Efendi 1841 yılında Giresun Uluçura kazası Zil nahiyesinin Tepeköy'ünde dünyaya gelmiştir. Babası da kendisi gibi sevilip sayılan İslam bilgisine hakimiyetiyle tanınan Molla Hasan Efendi'dir. Küçük yaşlarda medrese eğitimi almak için babası tarafından Çorum'a gönderilen Ali Efendi, burada medrese eğitimi alırken nedeni bilinmez, kıtlıktan veya savaştan medresesi dağılır. Eğitimi yarıda kalınca Kayseri'de medrese eğitimi verildiğini duyar ve eğer oraya giderse eğitimini tamamlayabileceğini düşünür. Bir an önce yola çıkıp tez zamanda Kayseri'ye varmak ve medrese eğitimine devam etmek ister. Daha 13-14 yaşlarında küçük bir çocuk olan Ali Efendi, çaputtan bir çantası, 3-5 kitabı, bacağında mavi donu, üzerinde bir mintan ve başında terliğiyle yola çıkar. Belirli bir zaman yol alır ve çok zor şartlar altında dahi olsa Kırşehir'in Sekili köyüne kadar gelir. Burada köy sakinleriyle bir müddet sohbet eder ve onlara kendisinin Kayseri'ye gitmek istediğini ama nasıl gideceği konusunda yardım etmelerini ister. Köyün ileri gelenleri de yakınlarda Mahzenli köyünün olduğunu ve bu köydekilerin devecilik yaptığını, deve katarlarıyla Kayseri'ye çok sık gidip geldiklerini söylerler. Böylelikle seni de Kayseri'ye götürürse onlar götürür diyerek Ali Efendi'yi Mahzenli köyüne gitmesi konusunda bilgilendirirler. Bu mutlu haberi alır almaz Sekili köyünden çıkarak Mahzenli köyüne doğru yol almaya başlar. Bir müddet yol aldıktan sonra Sekili köyünün özünde, yani deresinde köprüyü sel aldığını görür ve tam nasıl geçebileceğini düşünürken birden selin üstüne yol kurulur, köprü kurulur ve bu yoldan geçerek karşı taraftaki Kızılcalı köyüne gelir.
Bu keramet Ali Efendi'nin ileride Allah'ın sevdiği bir veli kulu olacağına dair ilk belirtileri olsa gerek. Ali Efendi Kızılcalı köyüne geldiğinde köy halkı küçük bir çocuğun burada ne işi vardır diye düşünürken kendileriyle sohbet eden bu çocuğun boş olmadığını, yaşıyla bilgisinin çok farklı olduğunu anlarlar. Ve o gece köy odasında da misafirleri olarak ağırlarlar. Bir süre köylüler Ali Efendi ile sohbet eder, beraber yemek yerler, yatağını hazırladıktan sonra da kendisini yalnız bırakırlar. Yorgun olan Ali Efendi namazını kılar, Kur'an'ını okur ve dinlenmeye çekilir. Sabah gün ağardığında yerde 3-5 arşın kar olduğunu görürler. Ama bir an önce Mahzenli'ye varmak istediği için yola çıkmak ister. Fakat köyün ileri gelenleri, "Oğlum, sen güzel bir çocuksun. Bu dağdan aşmanın imkanı yoktur. Bu dağlar insana yol vermez. Ne zaman karlar eriyip yollar açılır, çiğdemler de çıkarsa seni biz o zaman göndeririz derler. Gel odalarımızda ye, yat, Kur'an'ını oku diyerek Ali Efendi'ye gitmemesi yönünde ricada bulunurlar. Köylülerin ricalarını kırmayan Ali Efendi bu zaman içerisinde köyde kalır, sohbetler verir ve köylüler tarafından çok sevilip sayılır. Havalar ısınıp baharın gelmesiyle beraber karlar erimiş, yerlerde çimenler görünmeye başlamıştır. Köydekilerle tekrar konuşup helalleştikten sonra buradan Korkorlu köyüne, oradan da hiç zaman kaybetmeden uzun süre arzuladığı Mahzenli köyüne gelir. Mahzenli köyü o zamanlar 15-20 hanelik küçük bir köymüş. Köylüler ise devecilik ve hayvancılıkla uğraşırlarmış. Deveci olmalarından dolayı da sık sık Kayseri'ye gidip gelirler, geçimlerini bu yolla sağlamaya çalışırlarmış. Köyde kalanlar ise hayvancılık, bağ bahçe işleriyle uğraşır, ibadetlerini yaparlarmış. Fakat Mahzenli köyünde o zamanlar cami yokmuş. Köylüler kendilerine taşlardan çevrili bir yer yapmışlar ve burada namazlarını kılarlarmış.
Yine bir gün namazdan çıkan ihtiyarlar yanlarına gök gözlü, beyaz tenli, mavi elbiseli güzel bir çocuğun geldiğini görürler. O anda yanlarına gelen bu çocuktaki maneviyatı anlarlar ve bu yaştaki bir çocuğun sohbetinden hemen etkilenirler. Bu küçük çocuk onlara Kayseri'ye gitmek istediğini söyleyince hemen kendi aralarında bizim bilgimiz bu çocuktan fazla değil. Bu güzel çocuk ev ev yesin, yatsın, ekmeğini de verelim, bu da bize imamlık yapsın diye düşünürler. Köyün ileri gelenleri Ali Efendi'den köylerinde kalması yönünde ricada bulunurlar. Bir süre düşündükten sonra bir sene kalmak şartıyla köylülerin isteğini kabul eder. Böylece köy halkı Ali Efendi'nin imamlık yapmasına karşılık hak keserler. Tam bir sene Mahzenli'de imamlık yapar. Kur'an okutup öğretir ve evlerde yiyip yatar. Köy halkı küçük yaşta olmasına rağmen ciddi İslam bilgisine ve davranışındaki ağır başlılığına hayran olurlar. Zamanla köyde çok sevilip sayılan bir kişi olan Ali Efendi'nin bir senesini tamamlaması üzerine köylü harçlığını kolunun altına dikip biraz da cebine harçlık koyup yemeğiyle beraber Kayseri'ye gitmekte olan devecilerle birlikte Ali Efendi'yi Kayseri'ye gönderirler. Köyden ayrıldıktan sonra tüm köylü aşırı üzülüp yanarlar. Vah vah, güzel çocuk gitti, bir daha gelir mi bilmeyiz. Ama gelse de Allah razı olsun, gelmese de Allah razı olsun, işi gücü rast gelsin diye dua ederler. Bir yandan da gitmesinden duydukları üzüntüyü böylece dile getirirler. Yola çıktığı deveci katarlarıyla birlikte belirli zaman yol aldıktan sonra Kayseri'ye varırlar. Kendisini getirenlerle helalleştikten sonra onlardan ayrılır ve eğitimine devam edeceği medresesine gider. Burada bir sene kaldıktan sonra nedeni bilinmez deveci katarlarıyla tekrar Mahzenli köyüne döner. Köylü bir baksa ki o güzel çocuk daha da güzelleşmiş, tam bir delikanlı olmuş halde karşılarında duruyor.
Bu olay karşısında çok sevinen köylü hemen kendisine bir göz yer yaparlar. Ali Efendi'ye ev ev yemek getirip ara sıra da kendisine yine evine yemek getirmek suretiyle çok iyi bakarlar. Artık evi de olan Ali Efendi bu köye yerleşerek Allah'ın veli kulu, keramet sahibi Mahzenli Ali Efendi olarak anılmaya başlamıştır. Mahzenli Ali Efendi'nin yaşantısı. Mahzenli köyünün bir ferdi olarak yaşamaya başlayan Ali Efendi kısa zamanda köylüler ile tekrar kaynaşmıştır. Hatırı sayılan bir kişi haline gelmiştir. Zaman su gibi akıp geçmiş, artık evlilik yaşının da gelmesiyle Ali Efendi evlenme hazırlıklarına başlamıştır. Belli bir süre sonra güzel bir kızla nişanlanır. Ama bu mutluluk kısa sürecektir. Nişanlısı kısa bir süre sonra vefat eder. Bu olay karşısında çok üzülen Ali Efendi acısını bağrına basar ve yaşamını kaldığı yerden devam ettirir. Bu arada Ali Efendi'nin Çorum'da bulunan ve yaşayan şeyhi Lütfü Efendi, "Evladım, senin çocuğun olmayacak, sen ileride yüksek mertebede bir insan olacaksın" diyecektir. Bunun üzerine Ali Efendi bir kız bir erkek çocuğuyla dul kalan bir bayanı eş olarak alır ve bakımlarını üstlenir. Caminin yanındaki eski ev yıkılınca köylü bunun yerine Ali Efendi'ye yeni bir ev yaparak eşi ve çocuklarıyla beraber bu evde yaşamlarını sürdürürler. Zamanı gelince erkek çocuğunu Dulkadirli köyünden bir bayanla evlendirir. Kızı da aynı köye gelin eder. İki çocuğun evlenip evden ayrılmasıyla eşiyle tek başına kalırlar ve hayatlarına devam ederler. Gel zaman git zaman, oğulluğu vefat eder. Geride dul bir kadın, bir erkek, iki kız çocuk kalır. Ali Efendi mağduriyetlerine dayanamaz ve onları yanına getirir. Kadını kendi tanıdığı bir adamla evlendirerek tekrar evlerinin düzenini kurar. Bu evlilikten de bir kız bir de oğulları olur ve bu çocukları da diğer çocuklarla beraber büyütüp evlendirerek yuvalarını kurmalarına vesile olur.
Yardıma muhtaç olanlara, mağdur ve çaresiz kalanlara yardımı esirgeyemeyecek kadar manevi yönden zengin kalbi olan Ali Efendi'nin maddi yönden ne malı, ne mülkü, ne de tarlası vardır. Yalnız sırtında bir kürkü, elinde tesbihiyle gece gündüz namaz kılar, Allah'a dua edip yalvarmaktan ve şükretmekten başka bir şey yapmazdı. Kendisinin uyuduğunu da gören yoktur. Hayatının tamamı kainatı yaratan Allah'ı zikretmekle geçerdi. Kimseye öte git, beri gel demez. Çok güzel bir üslupla, evladım şu işi şöyle yapsanız daha iyi olmaz mı diyerek insanları yönlendirirdi. Kimse de kendisini kesinlikle kırmaz, hatırını sayardı. Öfkelendiği fazla görülmemiş ama çok da öfkelense Allah, Allah, Ya Rabbi, Ya Rabbi sen görüyorsun, sen büyüksün Ya Rabbi diyerek ne kadar sabırlı olduğunu ve Allah'ın sevdiği veli kullarının en önemli özelliği olan sabrı kendisinde görünürdü. Ali Efendi'nin o kadar çok seveni vardı ki çok uzak köylerden, çevre illerden ve Türkiye'nin dört bir yanından methini, kerametlerini duyan, dertlerine çare arayan, akıl danışmak, hayır duasını almak isteyenlerle evinin önü dolar taşardı. Ziyaretine gelenler yanlarında gelirken hediyelerle, adaklarıyla gelirler, evinin önü hediyelerle dolup taşardı. Hediyeleri ve adakları yardıma muhtaçlara verir, kendisi hiçbir hediyeyi evine koymazdı. Gelen insanların derdine çare bulur ve manevi olarak onların rahatlamasına sebep olur ve derslerini vererek öğütte bulunurdu. İnsanlar ferahlamış bir şekilde evlerine, yurtlarına geri dönerlerdi. Bu arada Ali Efendi yanında birçok kişiyi de yetiştiriyor ve çeşitli yerlere göndererek onların da çevrelerindekilerini Allah'ın kitabını, peygamberin hayatını ve güzel ahlakı öğretmelerine sebep oluyordu. Ayrıca talebeleriyle beraber camide sohbetler ederek ve zikirler çekerek Allah'a bağlılıklarını perçinliyorlardı. Ali Efendi kimseye beddua etmez, kimseye kötülük dilemezdi. Ama her kim ki ona dil uzatsa, onun için kötü bir şey söylese hep hüsrana uğrardı. Kiminin dili tutulur, eli ayağı çalınır, kimi çok kötü bir şekilde ölür, kiminin de topyekün ocağı sülalesi kesilirdi. Bu da Allah'ın sevdiği kuluna zarar verenleri hep musibetlerle imtihan ettiğinin bir göstergesi oluyordu.
Uzun bir ömür yaşayarak Allah'ın kitabını, Peygamberimizin yaşantısını ve güzel ahlakını hem yaşayıp hem de yaşatan Ali Efendi, 1951 yılında tam 110 yaşında hayata gözlerini yummuştur. Kendisi vefat ettikten sonra talebeleri onun yolunda hizmete kaldıkları yerden durmaksızın devam ederek Ali Efendi ruhunu aynı zamanda Allah'ın ismini yaşatmak için mücadele vermeye devam etmişlerdir. Birçok talebe yetiştiren Ali Efendi'nin talebelerinden hala yaşayanlar, Kırşehir ve çevresinde hizmetlerine devam edenler bulunmaktadır. Mahzenli Ali Efendi'nin kerametleri. Tasarrufun bir çeşidi olan keramet, Cenab-ı Allah'ın bir ikramı olarak kamil bir iman, marifet ve takva neticesinde veli kullarında zuhur eden ve tabiat kanunlarıyla izah edilemeyen fizik ötesi harikulade hadiselerdendir. Ali Efendi'nin de birçok kerametinin olduğu bilinmektedir. Bunları kerametleri görenler ve yaşayanları bilenler bulunmaktadır. Bu kerametlerden birkaç tanesini sizinle paylaşalım. Ali Efendi'nin oğlu ölünce hanımı, bir oğlu bir de kızı yalnız kalıp mağdur olurlar. Ali Efendi bu olaya dayanamayarak kadını ve çocukları yanlarına alır ve bakımlarını üstlenir. Ayrıca dul kalan bayanı kendi tanıdığı bir adamla evlendirip yeni yuva kurmalarına sebep olur. Bu dul kadınla evlendirdiği adamı bir gün eşkıyalar köydeki dağın eteğinde döverler. Bu olayı duyan Ali Efendi olay yerine gelir ve eşkıyalara nasihatte bulunur. Fakat Ali Efendi'yi de sıkıştırırlar. Hatta bir tanesi kendini aşarak ona tokat atar. Bu olaya Ali Efendi çok üzülür ama Allah'a sığınır, sabreder. Eşkıyalar da çekip giderler. Bir süre sonra Ali Efendi'ye tokat atan eşkıya, Sekili köyü civarlarında atıyla beraber tam mezarlığın yanından geçerken at birden parlar ve ürker. Atın parlamasıyla beraber adamın ayağı üzengiye takılır ve adam üzengiden aşağı ayağı takılı vaziyette düşer ve asılı kalır. Bu arada adam Ali Efendi geliyor, Ali Efendi geliyor diye seslenirken at daha da ürker, adamı tekmeleye tekmeleye oracıkta perişan bir şekilde öldürür. Neticede Ali Efendi ve Ali Efendi gibi Evliyaullah'a el kaldıranın sonu hüsranla bitmiştir, bitecektir.
Ali Efendi'nin diğer bir kerameti ise kendisi öldükten sonra oluyor. Bu olayı yaşayanlardan Şaban Dursunoğlu bu olayı kısaca şöyle anlatmıştır. Mahzenli köyünde Pehlivan isminde çok kuvvetli, baba yiğit bir adam vardı. Fakat abdestle, namazla arası fazla yoktu. Bir gün rüyasında Ali Efendi'yi görür. Kendisine oğul, kuzey tarafımdan üzerime bir taş geldi, beni çok rahatsız ediyor. Bu taşı üzerimden al oğul der. Ertesi gün köydekilere rüyasını anlatır ama köylüler ve Ali Efendi'nin talebeleri git be beynamaz, biz ona senelerce hizmet ettik, bize söylemiyor da sana mı söylüyor diyerek adamı kovarlar. Adam 3-5 ay herkese rüyasını anlatır ama kimseyi ikna edemez. Bu arada Ali Efendi ölünce köylüler mezarına derme çatma, teneke çardaktan bir türbe yaparlar. Derme çatma yapılan bu türbeye yağmur yağınca suların dolması kaçınılmaz olmuştur. Bu arada türbenin kıble tarafında Can Polat, Zübeyir, İbrahim ve Şaban Dursunoğlu sohbet ederler. Bu arada Pehlivan adındaki şahıs tekrar gelir ve yine rüyamda Ali Efendi'yi gördüm. Kuzeyimden bir taş yürüdü üzerime geldi, beni rahatsız ediyor. O taşı al oğul dedi diye söyler. Ben mezarı açacağım, sizin hocanızsa benim de hocam der. Ve ısrar edince oradakiler hadi git, kazmanı küreğini getir de aç derler. Pehlivan türbeye girer. Kıble tarafındaki taşları alamıyorum der. Bu arada orada bulunanlar Şaban Dursunoğlu'na sen gençsin, sen yardım et diyerek onu da türbeye indirirler. Pehlivanla beraber taşları alıp kabrini açmaya başlarlar. Kefenin tam kuzey tarafından topak bir taş gelmiş, Ali Efendi'nin vücudunun üstüne düşmüş. Pehlivanın dediği doğru çıkınca hepsi hayret ederler. Bu büyük taşı ıslak olduğu için ikisi bir tutup dışarı atarlar. Kefene gelince bakarlar ki kefen topraktan sararmış. Tabanındaki düzülü kerpiçlerle üzerine dayalı kerpiçleri kaldırırlar. Şaban Dursunoğlu bir bakar ki Ali Efendi'nin yüzü açık. Elini yüzüne götürür ve sakalını düzeltir. Aynı şekilde bozulmadan eli yüzü öylece duruyordur. Bu arada kolunu da düzeltir. Vücudu da hiç bozulmamıştır. Hemen diğer arkadaşlarına da bakmalarını söylerler. Bakan herkes olay karşısında şaşkına döner.
O an bir kez daha Ali Efendi'nin gerçek bir Allah dostu olduğunu anlarlar. Bir müddet sonra köyün ileri gelenleri mezarın açıldığını duyarlar ve oraya gelirler. Bunlara vay beynamazlar, nasıl açarsınız diyerek kızarlar ve yeniden mezarını kapatırlar. Sonra türbesini Ankara'dan biri yaptırır. Yapılan bu türbede belli zaman sonra yıkılır. En son Çiçek Dağı'ndan bir müteahhit gelerek türbeyi tekrar yaptırır ve şu an bu türbesi hala sapasağlam durmaktadır. Ve sevenleri sürekli bu türbeyi ziyaret ederek dualar etmektedirler. Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki manevi yardım. Yıl 1974-1975 yıllarıdır. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan birkaç ay sonra Kırşehirli Allah dostu Mahzenli Ali Efendi'nin halifesi olan Seyyid Muhammed Sıddık Haşimi Hazretlerinin Yozgat Yerköy'de bulunan manifatura dükkanına bir gün 4 kişilik bir grup ziyarete gelirler. Gelenlerden biri Yerköy'ün yerlisi olmayıp yabancı biridir. Gelenler selamdan sonra Muhammed Sıddık Hazretlerine, "Hocam, bu kardeşimiz Mahzenli Ali Efendi'yi arıyordu. Kendisini nasıl ziyaret edebileceğini çarşıda iken tesadüfen bize sordu. Bizim de aklımıza siz geldiniz ve kendisine isterseniz sizi Mahzenli Ali Efendi'nin halifesine götürelim dedik ve size getirdik" dediler. Muhammed Sıddık Hazretleri bunun üzerine ziyarete gelmiş olan o yabancıya, "Hoş geldiniz evladım. Efendimizi nasıl tanıdınız, nereden ziyarete geldiniz?" diye sordu. O genç de, "Hocam, benim adım Doğan, pilot yüzbaşıyım. Kıbrıs Barış Harekatı'nda aktif olarak görev yaptım. Bildiğiniz gibi en önemli vazifeyi ifa edenlerden biri de biz pilotlardık. Olabildiğince kritik ve stratejik düşman mevzilerini bombalamaya çalışıyorduk. Jetlerle hava üssünden kalkıp mevzileri vurduktan sonra yakıt ve bomba ikmali yapmak için tekrar üsse dönüyor, sonra tekrar bombardımana devam ediyorduk" dedi. O günde düşman mevzilerini vurup mecburen dönmeye çalıştığım ve yakıt konusunda da çok sıkıntılı olduğum bir sırada omzuma bir el dokundu ve bana işaret etti. Ben tabii o zatın işaret ettiği mevzileri de bombaladım. Allah'ın izniyle hepsini de tam isabetle vurdum. Gerçekten de büyük bir başarı sağlamıştım. Görevimiz bitince o zat tekrar bana seslenerek, "Evladım, bana Mahzenli Ali Baba derler. Kırşehir'in Çiçekdağı ilçesindenim. Beni ziyarete gel, seni bekliyorum" dedi ve gözden kayboldu.
Bu olaydan sonra şaşkınlık ve sevinç içerisinde üssümüze döndüm. İşte bu sebeple görevim bittikten sonra ilk işim buraya, bu zatı ziyarete gelmek oldu dedi. Yüzbaşı Doğan Bey bunları anlatırken Muhammed Sıddık Hazretleri ağlamaya başladı. Onun ağladığını gören Doğan Bey, Muhammed Sıddık Hazretlerine ağlamasının sebebini sordu. Muhammed Sıddık Hazretleri de 23 sene önce vefat etmiş olan efendim Kutbul Aktab Mahzenli Ali Efendi'den bahsediyorsunuz. Nasıl ağlamayayım ki diye cevap verdi. Bu görüşmeye şahit olan oradaki topluluk hepsi de duygulanıp ağlamaya başladılar. Daha sonra da Mahzenli köyüne Mahzenli Ali Efendi Hazretlerinin türbesini ziyarete gittiler. Mahzenli köyü halen Akçakent ilçesine bağlı olup 1991 yılına kadar Çiçek Dağı'na bağlıydı.